Biri dedi, herkes inandı. Bir şu telefon inanmadı. Bir de ben. Yeah. Yeah. House is loading. Staka, Tore. Semte hava buz, kafalar mati. Yine düştü ekrana olan kriz. Kardeşler soruyor baba mevzu ne? Diyorum sıkıntı yok, bizde her şey temiz. Ama yalan ya, elim gidiyor yine arşive falan. O yanında la bu kim lan harbi? Gülüşü offside, duruşu yalan.
Bizde geri vites yok, bilirsin uyu. Ama aşk dediğim sanki dipsiz kuyu.
Nike'lar beyaz ama bahtımız kara. Senden başkasına vermiyor bu para. Alemde kraldım ama sana mülteci. Sildim desem de yalan, galerim inanmaz. Hafıza dolu bak, hepsi de sabıkalı. Polisler çevirse de sicilim inanmaz. Bitti desem de mahalle inanmaz. Unuttum desem de galerim inanmaz. Geceleri story'ni gizli kesiyorum. Bu semtin çocukları bir sana kanmaz.
Ya engeli basmışsın,
düşeceksin elbet bu semtin diline. Fake hesaptan izlemek ona ters ama düşürdün bizi bak elin diline. Ne GPT paklar beni ne mobese. Gözlerin sanki müebbet hapis bir kafese. Lüks mekanlar senin olsun, senin kokun marka parfüm. Benimki rutubet ve gerilim. Telefon elimde, parmaklar tetik, fotoğraflar duruyor, hepsi estetik. Silmeye kalksam ekranım donar. Bu çocuk bu gece fena yanar. AMM kraldım ama sana mülteci. Sildim desem de yalan, galerim inanmaz. Hafıza dolu bak, hepsi de sabıkalı. Polisler çevirse sicilim inanmaz. Silmeye kalksam ekranım donar. Bu çocuk bu gece fena yanar. AMM kraldım ama sana mülteci. Sildim desem de yalan, galerim inanmaz. Hafıza dolu bak, hepsi de sabıkalı. Polisler çevirse sicilim inanmaz. Gelelim inanmaz. İnanmaz. Sicili temiz ama kalp sabıkalı. Mevzu derin.